Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Çok riskli bir şey yapıyorum şu an. İnşallah ters kelepçe yemem. Bu arada kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Yani Squid Game izledim arkadaşlar. 3. sezonu da izledim. Gerçekten üzüldüm. Spoiler vermek istemiyorum. Belki daha izlememiş arkadaşlar falan vardır. Ben zaten spoiler'ı Instagram'dan yedim. Orospu çocukları daha film çıktığı günün ertesi günü kesit paylaşıyor. Ananı sikeyim, ne ara izledin sen filmi, diziyi ya? Bu arada Squid Game izlemeyen varsa derhal izlesin. Yemin ederim çok güzel. Ben ağlıyordum. Cidden çok güzel bir dizi olmuş. 3. sezonu güzel yapmışlar. Ben de iyice bir reklamını yapayım da amına koyayım. Para verseler böyle iyi reklam yapmam amına. Ben player olacağım ya. Frontman de sikeyim. Hiçbir şey yapmıyor ya. Şimdi arkadaşlar bu saklambaç arkadaşlar bu. Şimdi ben siktir, ben arkadaşlar şimdi saklanacağım. Kırmızılar mavileri bulmaya çalışıyor. Bulduklarında öldürüyorlar. Ananı sikeyim, ben çok korkuyorum bu oyundan ya. Nereye gideceğim şimdi? Ben bu sahneleri biliyorum şu an. Eğil eğil eğil. Ananı sikeyim, kırmızı geliyor. Siktir et. Orospu çocuğu ya. Oğlum ne ara buldu beni? Oğlum her yerde kırmızı var. Yoruldum. Aç kapıyı. Ananı sikerim ama oho, bizim işimiz zor. Aşağı atlasam. Oğlum beni salmıyorlar. Tamam tamam tamam. Abi bunun kafası yok amına. Kapat kapıyı. Oh siktir gitti ya. Abi ben bunu saymam ya. Orospucu başıma dikilmiş geziyor ya. Oğlum şuna bak. Aa çıkış. Lan oğlum çıkışı buldum. <laughs> Oğlum bu kadar basit miydi ama Allah'ım var ya. Arkadaşlar <clears throat> geçmiştim ben oyunu, 4 saniye kaldı. Biraz kestim, 2 dakika kim bekleyecek amına koyayım. Video çok uzuyordu. Şimdi sıradaki oyun. Ne sıradaki oyun neydi? Sıradaki oyun izlemiştim güya, daha yeni izledim ama unuttum ya. Balık hafızalı olunca, kuş beyinli olunca. Ha, yine aynı oyun. Abi bu aynı oyunu tekrar tekrar oynatıyor. Squid Game 2'ye girdim bak, 2'ye. İkinci sezona girdim. Birinci sezon orospu çocuğu <laughs> aynı oyunu tekrar tekrar oynatıyor. Sezon 1 mi sezon 2 mi? Sezon 1 mi sezon 2 arkadaşlar. Sezon 1 çok eskide kaldı ya. Ben bunu ikinci sezonda izlemiştim bu arada. Çok güzel bir sezondu. Hepsi de güzel zaten amına koyayım. Her şeyi beğeniyorum ben. Önüme bok koy beğeni. Aha ışınlanıyoruz. Ben ne olacağım? İnşallah oyuncu olurum. İnşallah oyuncu olurum.
Ha. Oh oyuncu. Squid Game'e hoş geldiniz. Hoş bulduk abi. Oha. İlk oyun. Green light, red light. Bak ses İngilizceyi kes. <laughs> Amına. Ben en sağda yarışacağım. Bu orospu çocuğundan bağımsız olacağım ben. Aha başladı. Bokomako. Yemiyorlar. Koş oğlum, ben bunu birincilikle bitireceğim. Oğlum hızlanıyor bu. Enayilere bak, tek tek ölüyor ama. Da. Arkamda Timur var oğlum, Timur. Timur arkamdayken ben yıkılmam. Piya sangida. Pokomako piya sangida. Oğlum basit bir oyun am. Hacı ölüyordum ha. Sangida. Abi ağzımı sik. Ağlayacağım şimdi. Ağlayacağım. Yeniden canlandır beni. 80 Robux'um yok benim. <laughs> Arkadaşlar video bu kadardı. Bizden Squid Game meme olmaz. Ananızı sikeyim.